Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 20 Eylül Cuma günü gelecek olan ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün Love markasının bu şekilde defne saklama kabı var. Bu 375 cc çapında. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş ve burada da şöyle dikdörtgen olanı var. Bu da 315 cc çapında. Bunların böyle kapak renkleri değişiyor. Pembe ve yeşil renkte olanlar var. Bu şekilde fiyatları 17 lira 50 kuruş ve Lav markasının şöyle üçlü su bardakları var. Bunlar da böyle çiçekli oluyor. Göstereyim sizlere. Bunlar da fiyatları 79 lira bir fiyatı var. Her biri 360 cc çapında ve Tefal markasının şöyle üçlü servis kaşık seti var. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 200 lira. Şöyle bir göstereyim bunları da sizlere. Bunlar böyle üçlü olarak satılıyor. Ve burada şöyle toprak bardak var. Onu da göstereyim. Şu şekilde çıkarayım. Evet, böyle toprak bardaklar. Şöyle iç kısmı da bu şekilde. Fiyatları ise 35 lira. Bunlar 330 cc çapında. Bunların şöyle de gri renkte olanı var. Bir de pembe renkte olanı var. Evet, burada da şöyle bölmeli Paşabahçe'nin servis tabağı var. Bu da 25 santim çapında. Fiyatı ise bunun 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da şöyle tekrar bir göstereyim sizlere şu şekilde. Ve burada şöyle sahanlar var. Tefal markasının fiyatı 529 lira bir fiyatı var. Bunlar da fiyatları 529 lira 22 santim çapındaki bu şekilde. Ve burada da Tefal markasının şöyle tavası var. Bu da 32 santim çapında. Bu da bayağı büyükmüş. Fiyatı ise 599 lira bir fiyatı var. Ve burada böyle sütlükler var. Onu da göstereyim sizlere. Chefs markasının. Bunların da fiyatları 149 lira bir fiyatı var. Bunun da böyle iki farklı renk seçeneği var. Öbürünü de göstereyim sizlere şöyle rengini. İki farklı renk seçeneği var bunlarda. Bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 149 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle Şöyle su pompası var. Onu da göstereyim. Ülve markasının. Fiyatı ise bunun 49 lira 50 kuruş. Ve Lav markasının şöyle desenli saklama kapları var. Bunlar da 1 litrelik oluyor. Fiyatları ise 55 lira bir fiyatı var. Şöyle desenleri gerçekten de çok güzelmiş. Bu şekilde desenleri. Ve burada da borcam var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyat 65 lira bir fiyatı var. Evet, bu da şöyle bir borcam, kare borcam. 2400 cc çapındaki bu şekilde bir kare borcam. Fiyatı ise 65 lira bir fiyatı var. Bunlar Paşabahçe'nin ürünleri oluyor. Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin desenli meşrubat bardakları da var. Bunlar da 490 cc çapında. Bunlar da böyle çiçekli oluyor. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatı 89 lira. Bunlar da bu haftanın ürünleri gerçekten de çok güzelmiş. Ve Lav markasının şöyle sürahileri var. Onu da göstereyim. Bunlar da 1400 cc çapındaki şöyle su sürahileri, fiyatları ise 89 lira bir fiyatı var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Ve Tefal markasının şöyle tenceresi var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da ne kadarmış? 899 lira bir fiyatı var. Şöyle görselde olduğu gibi bir ürün. Şöyle 26 santim çapında kapaklı kısa tencere, basık tenceresi, fiyatı ise 899 lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle metal kutular var. Bunlar her biri 800 cc çapında. Şöyle çay, kahve ve şeker olmak üzere. Fiyatları 47 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve şöyle farklı desenli olanı da göstereyim sizlere. Bu da çay, kahve ve şeker olarak geçiyor. Fiyatları ise 47 lira 50 kuruş. Evet, burada da şöyle toprak porsiyonluk güveçler var. Onları da göstereyim sizlere. Altılı olarak satılıyor bunlar da. Fiyatları ise 65 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Ve toprak bu şekilde de güveç tepsi var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatı 149 lira bir fiyatı var. Bunlar da böyle fırın tepsisi olarak geçiyorum da açıp göstereyim sizlere. Evet, bu da gerçekten de çok güzel böyle bir fırın tepsisi. Şöyle iç kısmı parlak. Şöyle dış kısmını da göstereyim sizlere. Bunlar 36 çarpı 23 santim çapında bu şekilde bir güveç tepsi.
Fiyatı 149 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle toprak dolma kapağı var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde 21 santim çapında, fiyatı ise 37 lira 50 kuruş. Ve Zambak markasının şöyle badyaları var. Kare badya. Bunların da fiyatları 39 lira 50 kuruş. Bunlar da 9,5 litrelik oluyor. Şöyle bayağı büyükmüş bunlar da bu şekilde. Evet, burada da şöyle cam sıvı sabunluklar var. Fiyatları ise 79 lira bir fiyatı var. Şöyle gri renkte. Fiyatı ise dediğim gibi 79 lira bir fiyatı var. Şöyle peynir bıçakları var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 99 lira bir fiyatı var ve burada da bir şöyle pipetli bardak var. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 129 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş bu şekilde bir ürün. Evet, burada da şöyle askılı tuvalet fırçası var. Şöyle fiyatı 89 lira bir fiyatı var. Okyanus Home'nin ve şöyle göstereyim. Bu şekilde de oyuncak var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da fiyatları şu anda göremedim arkadaşlar. Evet, fiyatları 329 lira. 20 santim çapındaki bu şekilde bir ürün. Çok yumuşak, çok güzelmiş. Ve kristal oval ayaklı organizeler var. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatları ise 45 lira. Bunda iki farklı renk seçeneği var. Şöyle ekmeklik ve meyvelik olarak geçiyor. Fiyatları ise dediğim gibi 45 lira bir fiyat var. Ve burada şöyle göstereyim. Luna ocak ve fırın var. Bu şu anda fiyatını bunu da göremedim arkadaşlar. Ve burada da şöyle tekli badya, bebek badileri var. Kısa kollu. Fiyatları ise 52 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da şöyle. Ve burada şöyle göstereyim. Bölmeli çay poşet kutusu var. Bunlar da şöyle. Fiyatları ise bunların 49 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle çay bardakları var. Fincan. Şöyle kahve fincanları var. Onu da göstereyim şöyle. Bu şekilde de. Evet, şöyle arkadaşlar. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı ise bunların 169 lira bir fiyatı var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. 12 parçadan oluşuyor. Altılı fincan, altı da tepsisi arkadaşlar ve Helen meşrubat bardakları var Lav markasının. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Bu şekilde. Fiyatı ise 79 lira.
Ve profesyonel altılı beşli pardon şöyle salata kasesi var. Bunlar da fiyatları 149 lira bir fiyatı var. Şöyle limon sıkacağı şu şekilde de bir adet süzgeç ve iki tane de badyası var. Evet, burada da şöyle saklama kutuları var. Bunlar da 2 litrelik oluyor. Fiyatı 39 lira 50 kuruş. Bunun da tabi böyle farklı kapak rengi ve şöyle kutu renkleri değişiyor. Bilginiz olsun. Ve burada da şöyle kavanozlar var. Fiyatları 13 lira bir fiyatı var. Şöyle en orta boyu var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatları 12 lira ve en küçük boyu oluyor. Şu şekilde fiyatı 12 lira bir fiyatı var ve şöyle karma ürünler var. Bunların da fiyatları şu anda göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. Maşrafa var. Şöyle. Evet, bu şekilde de şöyle mandallık var. Onu da göstereyim. Bakalım başka ve gırgır var. Şöyle göstereyim bunları da. Evet, burada da şöyle fırçalar var. Fiyatları da dediğim gibi şu anda göremedim arkadaşlar. Ama şöyle sizlere göstermek istedim. Bunlar böyle farklı farklı baca kapatıcı var. Fiyatları da şu anda göremedim. Ve şöyle göstermek istedim. Ve Zambak markasının ortadan açılır çöp kovası var. 5 litrelik, fiyatı ise 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar böyle 5 litrelik oluyor. Evet, burada da şöyle göstereyim. Zambak markasının şöyle 20'li mandalları var. Fiyatları ise 25 lira bir fiyatı var bu şekilde bunlarda. Ve burada da çekmececi düzenleyiciler var. Şöyle göstereyim. Yok pardon, iki katlı duvar tipi düzenleyici var. Bunun da şöyle fiyatı 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle sufle kapları var. Şu şekilde Cam Paşa Bahçe'nin fiyatı 29 lira 50 kuruş. Bir de bu alt kısımda hem kalpli hem diğeri var. Bunlar iki farklı çeşidi var. Bakalım çıkarabilirsem sizlere öbürünü de göstermek istiyorum. Şöyle farklı şekilli olan da var. Gerçekten çok güzelmiş. Fiyatı 29 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle büyük boy Paşa Bahçe'nin kaseleri var. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş bu şekilde. Ve burada şöyle kaseler var. Bunların şu anda fiyatını göremedim. Yuvarlak kaseler. Bu şekilde arkadaşlar. 3 farklı boyu var.
Evet, burada da şöyle Chefs markasının sahanı var. Onu da göstereyim sizlere. 20 santim çapında. Fiyatı ise 179 lira. Bu 20 santim çapında. Ve burada böyle gri renkte olanı da var. Bunlar gayet güzelmiş. Ve burada da Chefs markasının şöyle tenceresi var. Karnıyarık tenceresi. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bu da 26 santim çapında. Bunun da fiyatını şu anda göremedim arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istedim. Evet, burada da şöyle renkli alt üçlü dondurma kaseleri var. Bunlar da fiyatları 79 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş bu şekilde. Evet, burada da şöyle desenli kahve bardakları var. Fiyatları ise 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı desenleri var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar böyle farklı farklı desenleri var. Evet, burada da şöyle ikili tabaklar var. Oval tabaklar Paşabahçe'nin, onu da göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunlar ikili olarak satılıyor. Paşabahçe'nin fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var. Evet, burada da Paşabahçe'nin dörtlü çay bardakları var. Onu da göstereyim. Ayaklı oluyor bunlardan. Fiyatları ise 89 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde ürünler gayet güzelmiş. Her biri 125 cc çapında. Evet, burada da şöyle cam gravürlü kaseler var. Bunlar da 250 cc çapında. Fiyatı ise 18 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle simli desenli sürahi var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise 99 lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.